8 Mart Salı Cumhuriyet Gazetesi Barış Pehlivan Yine seks kaseti Senin de kasetlediğini patlatmazsam ben de adam değilim. Kendisini muhalefet cephesinde konumlandırmış yeni kurulan bir parti. O partinin kurmaylarının toplantısı. İki genel başkan yardımcısı yumruk yumruğa birbirine giriyor ve biri diğerini herkesin önünde böyle tehdit ediyor. O anlara tanık kimse sesini çıkarmıyor. Bir değil, iki değil, üç değil. Kurucularından genel başkan yardımcılarına kadar o partinin ağır topları üst üste istifa ediyor. Neden? Parti yönetimine sorsanız, beklediğimiz gelişmeler, bir klikte onlar, ayıklandılar diyor. İstifa edenlerin bazılarına kulak kabarttığınızdaysa insanın tüylerini ürperten iddialarla karşı karşıya kalıyorsunuz. Hangi birini yazayım? Bir üst düzey yönetici partideki tüm görevlerinden sessiz sedasız ayrıldı. Konuşulan o ki istifaya giden yolda çok kirli bir tezgah vardı. Zira başka partiden bir siyasetçiyle ilişkisi olduğu dedikodusu parti içinde yayılmıştı. Bu duruma karşı destek beklerken o kişi genel başkanından senin cinsel içerikli yazışmaların ve kasetin var mı diye telefon alacaktı. Devam edeyim. Partinin genel başkan yardımcılarının odalarına takılan bir duvar saati düşünün. Kötü bir malzemeden yapılan, üzerinde Atatürk çiziminin ve parti logosunun olduğu ay yıldızlı bir saat. Ancak asıl işlevi farklı mıydı? Parti içinde endişe öyle bir boyuta gelmişti ki, o saatlerin içinde böcek diye tabir edilen dinleme cihazı olduğunu düşünenler vardı. İddiaların ardı arkası kesilmiyordu. Peki fail kimdi? Herkes tek bir ismi işaret ediyordu. Aynı partideki bir genel başkan yardımcısını. Tesadüf mü? Kime sorsanız onunla ilgili benzer bir öyküsü vardı. Bilişim uzmanı diye biliniyordu. Daha önce ayrıldığı partiyi gizli kayıtlarla tehdit etmesiyle gündeme gelmişti. Başkalarının telefonlarındaki mesajları nasıl öğrenebileceğini parti yöneticilerine anlatıp duruyordu. İlginç mi? Yazışmalar üzerinden nasıl suç uydurma yapılabileceğine dair medyada demeçleri de vardı. Aylardır üzerinde çalıştığım bir sistemle WhatsApp mesaj içeriklerini değiştirebiliyoruz, diyordu. Gelilen noktayı düşünün. Parti toplantıları için kalınan otelin odalarında gizlice kaydedildiğinden şüphelenen siyasetçileri dinledim. Madem öyle sormasak olmaz. Sahi o kişi gücünü nereden alıyordu? Savcılarla ve hakimlerle fotoğraflarının sırrı neydi? Dava delillerinde para karşılığı değişiklik yapıyor muydu? bu konuda sabıkalı bir hackerla ortak işleri oldu mu? Ve keza hakkında böylesine şüpheler bulunan bir ismin yeni kurulan muhalefet partisinin yönetiminde ne işi vardı? Yazılacaklar bitmiyor, daha da çoğalacağı benziyor. Lakin şimdilik duruyorum. Zira bu öyküdeki en önemli nokta şu. Türkiye seçim sürecine girdi ve önceki 20 yıl boyunca sandığa giden yolda dizlerimiz çok kırnadı. Kasetler üzerinden onlarca insanın hayatı karartıldı. Gizli kayıtlarla siyaset şekillendirildi. Özel hayatlar idiş edildi, intiharlar yaşandı. Yakın tarihte bu kadar çok kirli yaşanmışlık varken hiç kimse mi ders çıkarmaz? Böylesine kumpaslara girişenlere diller nasıl lal, gözler nasıl ağma, eller nasıl taş olur? Anlamak zor, çok zor.